Kripto Ailesi kanalından herkese merhabalar. Daha fazla kripto para gelişmeleri ve fırsat coinler için takipte kalın. Aktif olarak kullandığı sosyal medya platformu Twitter'ı almak için teklif veren Tesla CEO'su Elon Musk Twitter'ı satın alma konusu ile hala gündem olmaya devam ediyor. Son olarak Ripple'ın XRP CTO'su David Schwartz, Elon Musk'ın yaptığı Twitter paylaşımına cevap verdi. Elon Musk dün yaptığı paylaşımda, bir sosyal medya platformunun politikaları, soldaki ve sağdaki en uç %10'luk kesim eşit derecede mutsuzsa iyidir ifadelerini kullandı. Schwartz, Musk'ın Twitter'ı alma teklifinin arkasında başka bir gerçek neden olduğunu, bu nedenin ise Musk'ın belirttiği gibi ifade özgürlüğü olmadığını söyledi. Musk'ın bu görüşünü eleştiren Ripple yöneticisi, bu bakış açısının sosyal medya platformunda mantıksız insanlar için faydalı olabileceğini ancak makul insanları cezalandırmak olacağını belirtti. Bu, saçma ve kötü işleyen inanılmaz derecede kötü bir politikadır. Mantıksız insanları ödüllendirir ve makul insanları cezalandırır. David Schwartz, Musk'ın gerçek amacının ifade özgürlüğü için en iyi ortamı oluşturmak olmadığını düşünüyor. Bu bağlamda Schwartz, Twitter'ın büyük hissedarlarından biri olan Elon Musk'ın desteklediği siyasi görüş için daha iyi koşullar sağlamak amacıyla Twitter'ın ılımlılık politikasını değiştirmeye çalıştığını iddia ediyor. Musk'ı eleştirmeye devam eden Ripple yöneticisi, Musk'ın düşündüğü Twitter'ın politika sorunlarıyla ilgili yetkili kimse ile hiç konuşmamış olduğunu belirtti. İlk olarak Twitter hisse alımları ile platformun en büyük hissedarı olan Elon Musk, daha sonra Twitter'ın tamamını hisse başına 54,20 dolarlık fiyat ile toplamda 43 milyar dolara satın almak istediğini söylemişti. Twitter yönetimi bu konuda halen bir karar vermezken Elon Musk gibi Twitter'ın en büyük hissedarlarından biri olan Suudi Prens Al-Velid bin Talal, Musk'ın teklifini kabul etmediğini belirtmişti. Yatırım tavsiyesi değildir. Daha fazla kripto para gelişmeleri ve fırsat coinler için takipte kalın, unutmayın bunlar benim şahsi görüşlerim veya fikirlerim değildir, yeniden görüşmek dileğiyle hoşçakalın.